Son nefesinde kelime-i şehadet getirdiği bilinen ünlü isimler hem hayatlarıyla hem de ölümleriyle halkın gönlünde derin izler bırakmıştır. Bu anlamlı son, onların inançlı yaşamlarının bir nişanesi olarak görülürken milyonlarca insanın da dualarında yer bulmuştur. Özellikle sanat, siyaset ve edebiyat dünyasından bazı tanınmış kişiler hayatlarının son anlarında Allah'a yönelerek kelime-i şehadet getirmiş, bu durum aileleri, sevenleri ve hayranları tarafından büyük bir huzur ve saygıyla karşılanmıştır. Türk sanat müziğinin efsane ismi Müzeyyen Senar, ölümünden kısa süre önce bilinci açıkken şehadet getirmiş ve bu an ailesi tarafından basınla paylaşılmıştı. Aynı şekilde Baba lakabıyla anılan sinemanın usta ismi Hulusi Kentmen'in de vefatından önce dua ettiği ve kelime-i şehadet getirdiği yakınlarının anlatımlarıyla bilinmektedir. Yine Türk halk müziğinin güçlü sesi olan Neşet Ertaş, hayatı boyunca tasavvufa ve maneviyata önem vermiş, son anlarında da Allah'a yönelerek ebediyete uğurlanmıştır. Bu tarz vefatlar toplumda büyük bir etki yaratmakta. İnsanlar için ölümün nasıl bir son değil, yeni bir başlangıç olduğu düşüncesini pekiştirmektedir. Son söz olarak kelime-i şehadeti söylemek bir müminin ulaşabileceği en şerefli vedalardan biri olarak kabul edilirken, bu isimlerin böyle bir sonla göçmeleri hem inananlar hem de sevenleri için derin bir anlam taşır.